Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Roblox'ta YouTuber Simulator X ile karşınızda canlar. Öncelikle video başlamadan. Yusuf Emir.
Efendim.
Canım benim, bu video kaç like istiyoruz?
Bu videoya dört bin like istiyoruz.
Aynen öyle canlar, lütfen bu video şöyle güzelden dört bin like üstüne atmayı unutmayın. dört bin like üstüne. Bu tarz videolar daha sık gelmeye devam edecek. Şimdi daha da fazla lafı uzatmayayım çünkü çok hoşuma gitti, hemen oyuna geçelim. Şimdi Yusuf Emir, ben böyle buradan şu an spamlıyorum da ben bir eve gireceğim. Eve girebiliyor muyum?
Aynen, eve direkt solda eve eve tıkla. Solda eve tuşuna tıkla.
Aa tamam. Bu arada ben oyunun bir müziğini kapatacağım. Oyunun müziğini hiç sevmiyorum ben. Bir türlü çözemedim. Müziği kapat. Ee, aa ev bem ha, aa ev bembeyaz. Otur. Aha. Aa az önce çipleri paraya çeviriyorum.
Evet evet ondan sonra kendimizi geliştireceğiz.
Aha görüntülenme. Hop oğlum bayağı iyi, bir dakika. yüz otuz param var. Craft diye bir sekme var. Buradan kendim, aa oğlum buna craft'ta çok.
O, o craft bir tık şey, e, ilerlemen gerekiyor oyunda.
Oğlum bayağı sıkıntıymış. Dur evden çıktım ben. Şimdi market var mıydı bunda ya? Sen biliyordun bunu sanki. Market var mı?
Var, upgrade var bak. Direkt solda konum işaretinde upgrade şeyler var. Onu tıkla.
Aha tam bir şey yolladı beni, bir dakika.
Up, upgrade'den gir.
Ee, internet open sandık var burada. Neymiş bu? Ha, A dokuz Robux. Azmış aslında. İnternet stick. Ee, bu biraz. Burada YouTuber diye bir oda var. Direkt ona girdim ben. YouTuber logolu.
Ya ben de onlayım şu an. Şunu equip yaptım. Bir de yüz yirmi altıya bunu alayım. Tamam.
Oo tamam, güzel güzel. yüz yirmi altıya bunu alabiliyorum. Ne bu? Aha aldım bunu. Şimdi saniye başı on altı para verecek galiba. Dur. Oo, işte bayağı fazla veriyor.
Bak ne yap biliyor musun? E, alt-, altmış dört tane şu gemin olunca şu şeye gel. Sandık açımı oda-, odasına gel. Hemen şeyin yanında.
Aha.
Oradan aç. Bunlar inanılmaz kar sağlıyor sana. Bunu eve ta-, evine koyman gerekiyor.
Ya şu, şu anda ben bildiğin kamera.
Tabii.
Aa ben bunu satmam lazım. Hemen mi satsam satmasam mı çözemedim. altmış sekiz gemim oldu.
Gel buraya.
Aa, Chest Shop give good boost diyor.
Buradaki sandığı aç.
Dur sandık odasına gidip iyi bir boost alacakmışım.
Aynen aynen. Onu diyorum ben de işte.
Şimdi altmış dörde ne var? Ama ben bug'a girdim, dışarı attı beni. Dur bir daha gireceğim. Tamam. Aha. altmış dörde açtım. Ne çıktı? Açıyorum. Hadi. Hadi güzel bir şey çıksın be. Ve yüzde iki yüz yirmi cidden en azı geldi ya.
Ba-, bana, bana da o geldi.
Ya oğlum. Neyse yapacak bir şey yok deyip çıkıyorum yani buradan. Ekstra lag. Bu ne? Ekstra lag varmış burada. Anladım. Neyse çıktım. Kurtarmadı benimki.
Onu bu arada evine koy, evine koyman gerekiyor bu arada.
Ha onu koyacağım bir de.
Evine koyacaksın ve yeni aldığın şu mobilyalı, mobilyayı, hani ş-, para veren var ya,
Aha.
eskisini çıkarıp yenisini koyacaksın.
Diyeceğim ben evimi bulamadım bir anda, benim evim buymuş, tamam ya.
Abi direkt evine tıklasana şeyden, yandan.
Ne <laughs> bileyim oğlum ben gidiyorum ışınlanıyorum.
Yani
Customize. Like, aa. Bunu nereye koyabilirim? Şurası güzel. Bunu çeviremiyor muyum ben ya, bir dakika.
Siti kaldır bu arada. Çünkü sit yaparsan hala eski şeyi kullanacak.
Nasıl yani?
O yüzden oturduğun masayı kaldır, yenisini onun yerine koy.
Ha ben şimdi buna basarak mı para vereceğim?
E, ona oturacaksın. Evet, o sana para verecek artık.
Heh tamam, bunu aldım. Ve bir sit diyeyim bakayım ne kadar veriyor. Üçer üçer gidiyor. He. Yeni bir sit ne kadar ya? Güzel bir parası var mı bunun?
Çok ucuz, çok ucuz bu arada. Git direkt kendini geliştir orada.
Şu anda şey üç yüz birazcık para kasayım da gideyim diyorum.
Ya ben ne yaptım biliyor musun? Kaça aldım? yüz yirmi altıya aldım. Hepsini galiba. Çok inanılmaz şu an öndeyim ben.
Heh tamam. beş yüz param var. Bak beş yüz parayla dalıyorum.
beş yüze git o ikisini al.
Şimdi bakalım neler var. altmış dört altmış dört basan, aa, otuz iki otuz iki basan sandalye var. Aldım.
Al onu.
Başka ne var? Aa bunlar kamera. Hey, daha o kadar şeyim yok. Ben eve gidiyorum bu arada ufaktan ufaktan. Ben şöyle bayağı bir Infinite Internet Stick mi alsam acaba? Süper hızlı yap.
<chuckles> Ya al işte.
Hızlı hızlı yapsam hemen işimi kurtulsam. Hop tamam, ben hemen evime gidiyorum. Yeni bir sandalyemi de dizayn ediyorum hemen. Ya yanlış yere gittim. Delireceğim. Heh. Customize. Sandalye. E, ama şöyle bir şey lazım. Bunu remove de. Kaldır seni. Heh. Yeni sandalyemi koy bakayım şöyle. Hop. E. Ama bu bilgisayar masasıymış.
Evet oğlum sen ne yaptın?
Ben sandalye kaldırdım. Ben onun sandalyeye daha çok benziyor.
Al işte.
Heh. Tamam. Otur bakayım şimdi. Oh! Yüzer yüzer Yusuf Emir.
Güzel güzel çok iyi.
Hadi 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 hadi. Oğlum bayağı para kastım. Şu anda kaç abonem varmış? yüz otuz. yüz elli. Sen ne durumdan ne? Ben seni sorgulamadım. Sen ne yapıyorsun?
<chuckles> Ben bir tık iyi durumdayım şu an. bin abonem var.
Kaç? Ne?
doksan beş bin param var. <chuckles>
Ama sen oğlum çok hızlı ilerlemiş.
Ama sen yarım saat o şeyi düşündün ya. Ondan yoksa ç- oyun bayağı akıyor yani.
Evet evet, hiç öyle duraksatmıyor kendini. Direkt böyle kasıyorsun.
Oo, kırmızı geldi. Aynen bayağı bayağı akıcı oyun ya.
Bende yüz altmış yedi elmas var. Acaba elması alsam mı gene sandık?
Al al, inanılmaz kar sağlıyorsun onunla.
Bir süre gidelim bakalım, bir elmas alalım. Bir de şey var. Ne kadar çok e, tıkladığımda bir şey geliyorsa, o çip geliyorsa o kadar da elmas da geliyor.
Evet evet, o da onu da arttırıyor tabii.
Elmas da doğru orantılı. üç tane açıyorum sandık. Hadi bakalım. Bundan ne geldi? Hadi. Ah, hayır ya. yüzde üç yüz kırktan geliyordu ya.
<chuckles>
Ya oğlum. Moralim bozuldu.
Babana yüzde üç yüz kırk geldi, bir de siyah varmış bu arada.
Bana iki yüz altmışlık geldi.
yüzde üç yüz seksen.
Son bir tane daha açıyorum. Hadi. Hadi. iki yüz altmış bir daha açabiliyormuşum. Bir daha açayım dur. Bir daha açabiliyormuşum. Kullanalım bu fırsatı. Ve üç yüzlük geldi.
üç yüzlük. Oha oğlum çok iyi üç yüz.
E şimdi ben bunların hepsini eve mi koyayım? Hepsini mi koyayım, birini mi koyayım?
Evet, hepsini hepsini koy, daha da arttırıyor ama beş beş tane şey hakkın var mobilya.
He, beş tane hakkım vardı. O zaman eve gideyim. Bunları da ayaküstü bir satın. Önce ben gitmişken otuz bin param var. Bu malzemeleri bir alayım.
Bak direkt otuz bin oldun oğlum, işte onu diyorum.
Çok hızlı artıyor ya. Ee, şöyle bakalım, güzel bir sandalyemiz var mı? otuz bin dört yüz kırk dörde aldım bir tane, güzel. Hadi eve gidelim. Benim kamera da almam lazım aslında. Bir kamera alayım eve gidince. otuz bine de bir kamera alacağım. Kafaya koydum. Şimdi şöyle şuna bir sıfırlayalım. Şunu bir kaldır. Bunun yerine şunu koy. Tamam. Aha. Şöyle yapacağım, bir dakika. Bunu buraya koydum. Bunu buraya koydum. Seni kaldır. Sen çok çirkin gözüküyorsun. İn ne? Aa, altı güzel logo.
Yapan kişi galiba.
Evet, bir an logo geldi. O kadar güzel gözüküyordu ki. Bu arada evi büyütmem lazım bir ara ya. Ev büyütülüyor değil mi?
Aslında orada orada senin kendi kanalın olsa çok iyi olurmuş değil mi? Orada yazıyor böyle.
Evet, bir an böyle bir şaşırdım.
<chuckles>
Evi nasıl büyütüyoruz? Robux.
Evi o craft'tan büyütüyorsun büyük ihtimal.
Ee, şu craft'a bir bakalım. Matkap, editörler, materyaller. Yok yok yok. Ev yok şu anda.
Ev yok mu?
Oh oğlum. seksen bin param oldu.
Oo.
Şu anda beş.
İnanılmaz hızlı gelişiyor. Direkt şey al mesela otuz bin otuz bin al. Bitti.
Evde direkt beş tane var şey kamera. Şey, ee, bu plaketten. Ben otuz binlik altmış binlik aldım. altmış binlik yeni kamera beş yüz beş yüz veriyor.
Ha, benim iki yüz elli altı iki yüz elli altı vermesine rağmen direkt bir milyon yaptım.
Aa, burada kırmızı oda var. Kırmızı oda ne?
Kırmızı oda değil de soldaki odayı burada en son artık ilerleyince alıyorsun. beş milyon para olması lazım.
Oo, ben daha gelemiyormuşum ya. Bakıyorum da ben yine bir...
Ha, ben de geliyorum. Öyle bir anlattın ki sanki <chuckles> ben gelebiliyorum.
E ne yapayım oğlum, bir heveslendim, bir an böyle hoş gözüktü. Dur. Ben şimdi evdeki şeye gideyim. Hüseyin'in beş yüz elmas geldi.
beş yüz elmas. Bana ne kadar geldi şu an? Bana iki yüz elli altı mı?
Oğlum.
Oho!
Çok geliyor. Bu aşırı iyiymiş ya.
Bir anda inanılmaz oldun. O yüzden çok zevkli.
Böyle hızlı gelişiyorsun. Dur. bin üç yüz elmasım var.
Maşallah.
bin altı yüz oldu. Oo, bir milyon param da var. Dur ben şimdi eve biraz malzeme satın alayım. Dur. Sandık mı açsam? Sandıklar ne kadar istiyor? Binlik varsa önce binliği bekleyeceğim.
Binlik, iki binlik var sandık.
iki binlik var.
Evet.
iki binliği bekleyeceğim ben. E şu an zaten yeterli miktarda işime yarayanlardan var. Daha gerek yok yani daha basmaya. Ben şimdi şeye kasayım. Lan yanlış koltuğu aldım kazara.
Oğlum yarım saattir eski koltukla şey yapıyorum ya.
<laughs> Ee, ben bu arada dört yüz elli dört binlikten aldım. Bir de dört yüz elli dört binlik kamera aldım. Oo.
İyi.
Oo, tam bir şey değil mi? Şu anda gidiyorum, yeni sandık alıyorum. altı bin elmasım var.
altı bin. Valla ben de bir ara onu yapayım. Benim de on dört bin var ama.
on bin elmasım oldu. on dört bin oldu.
<chuckles> Bir tık hızlısın ya.
on dokuz bin oldu. <laughs> Dur ben eve gideyim şunları satayım.
Oğlum.
<gasps> Oğlum bu ne? Gereksiz hızlı gelişiyorum, bir dakika. Bunu sat. Bunu buraya koy.
iki bin takipçim oldu be.
Ee, ben şu anda paraya bakıyorum ya, bir dakika. <laughs>
Yalnız bak izlenmeyle abonem sayım o kadar orantısız ki şu an.
Evet o kadar çok orantısız. E, şu anda iki yüz bin izlenmem var. sekiz milyon param var.
yirmi bir milyon param var şu an.
Ben hemen şuraya gidiyorum. Rap Simulator da çıkmış bak.
A!
Bak denenir, bak denenir, dur.
Bak direkt sinyal verdi.
İlerisi için güzel fırsatlar. Bunları değerlendirmek lazım. Hop yeni bir tabanca gibi bir şey geldi. Oğlum nasıl kamera ya? Tabanca gibi kamera.
Şu şeyin başında bir open işareti var. O ne?
Ne?
Eee, şu şeyin başında marketin başında open var bak. Bir tane sandık var orada galiba. O ne?
Ben hiç... Aa, o dokuz Robux'luk açılan sandık.
Ha, merak ettim. Onu ba deneyeyim mesela.
Ben de açacağım bir dakika.
Neymiş?
Beraber açalım. Dur. Hazır mısın? üç iki.
Bakayım bir dur.
Bak spin tuşu gelince basıyoruz. üç.
Oğlum bu o şey çok ucuz olan galiba.
Bastım ben.
Hadi bakalım.
Ne geldi? Ne geldi? yüzde üç yüz seksen.
Bir tık kötü galiba. Oha!
yüzde üç yüz seksen.
La en kötüsü geldi.
Ne?
En kötüsü geldi.
Bu arada ben altmış dört binlik sandık açmaya gidiyorum, haberin olsun.
altmış dört binlik ben de ona gidiyorum, hadi bakalım.
Ve açıyorum. on dokuz Robux'tan daha iyi bunlar. Ben niye bastım ki?
Evet, ben niye öyle bir şey yaptım?
Hadi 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 hadi.
E, zaten dokuz Robux oğlum, ne bekliyorsun ki?
altı yüz yirmilik geldi.
Oha! yedi yüz kırklık geldi.
Ne? Ben saymam ki. Ben saymam ki.
Woohoo! Ağlama.
Ama ben saymam oğlum. Ben bir tane daha açacağım. Bekle. Şu elmasın bir olsun.
Hadi ben ben de bir tane açacağım. Ben de bir tane açacağım. Oğlum yedi milyon şu an şeyim var. Kredim var orada. Onları bir yükselteceğim.
Hadi. Açtım. Bastım.
Ne geldi bana? Oğlum siyah var ya. Hadi siyah, hayır ya. yedi yüz
Gene altı yüz yirmilik geldi oğlum. Dalga mı geç?
altı yüz yirmilik geldi bana da. Neyse eve gideyim ben ya. Burada daha durursam
Batacağız biz, dur.
bütün gün böyle bunları kurcalayacağım.
Bunu remove et.
Şimdi.
Onun yerine en iyi bu masayı koy. E, iki yüz yirmilik iki tane plaketi kaldır. Onun yerine altı yüz yirmilik koy.
Tamam, benim bu kadar. Şurada chair en iyisi olması gerekiyor. Aynen. Dur şunu remove diyeyim.
iki yüz altmışlığı kaldır. Onun yerine üç yüz seksenlik koy. Tamam. Şimdi bakıyorum ne kadar gelecek para.
Saat, saat tek tuşla sekiz yüz otuz bin.
Ee, ben de şu an on beş milyon, on altı milyon, on yedi milyon, on sekiz milyon, yirmi milyon diye gidiyor böyle.
yüz milyonum oldu oğlum.
Oğlum çok fazla para var.
Evet.
Bitti. Dur. Bir şey almam <laughs> lazım. Bu parayı harcamam lazım.
Benim de bir, benim de bitecek şimdi. iki yüz milyonum oldu.
Şimdi burada ne var? Sonuncuda ne var?
Şöyle gidelim. Sonuncusu kaç milyon?
yirmi dokuz, altmış milyon, iki yüz yirmi milyon.
Sonuncusu oğlum bitirmişiz ben lan ilkini neredeyse.
Ben altmış milyonunu aldım bu arada.
Ben birini altmış alacağım. Ama gerçi o zaman alamıyorum ki. İkisini de altmış alayım ya.
Ben bilgisayar altmış milyonluk aldım. Bilgisayar altmış milyonluk aldım.
Ben ikisini de aldım. altmış.
Sende para var tabi.
Yeni şey <chuckles> var. Yeni şey alabiliyor muyum? Yeni sandık ne kadar?
Yeni sandık mı?
Evet şu chest işte.
Param direkt bitti. Oğlum çok hızlı, bir dakika. Çok hızlı param gitti. Ben bunu saymam ki.
altmış bir iki milyon ne oğlum? Gerçi şu an saniyede iki yüz altmış iki bin elmas topluyorum ama.
Saniyede iki yüz altmış iki bin elmas mı?
Ya saniye dedim tek tuşla ya. Benim cümle bir tık şey oldu.
Ben şu anda sadece şey kasmaya odaklıyım. Biraz bundan kasayım. Şimdi bir milyon mesela çip ne kadar ediyor? Benim için önemli olan o.
Oğlum bir milyon çip normalde bir milyon ediyor da sen o yanlarda boostları kullanıyorsun ya. Onlar inanılmaz arttırıyor mesela.
Son beş milyon, son beş milyon, sonra altmış milyonluk şey plaketten alacağım. Neden? Ne üç yüz otuz sekiz bin mi?
üç yüz otuz sekiz bin ne?
Elmas.
Ha.
Birden geldi, hiç beklemiyordum.
Oğlum tek tuşla altı yedi milyon, neredeyse yedi milyon alıyorum şu an.
Ben hop tamam. Oğlum üç yüz altmış üç milyon şeyim var. Elmasım.
Ben yeni adaya geçebilirim belki. Bir ya yeni ada, yeni ada diyorum ya. Yeni şeye, kapıya, yeni kapıya, kapı var ya orada.
Yeni adam var oğlum. Ben de şaşırdım. Dur, oyunun yapısını daha yeni öğrendim. Şoka sokma beni hemen. Bunları da hemen alalım ayaküstü. Acaba önce sandık mı açsam? Önce tabancayı alayım dur. Ya kamerada tabanca deyip duruyorum oğlum. Kameradan çok tabancaya benziyorlar.
Ben de kapıya ada falan diyorum. Bu bir tık farklı ya diğerlerine göre.
Ve altmış milyonunu aldım.
iki milyar param var.
Hop al bakayım. Oh. Bayağı iyi bu.
Hocam alayım seni. Seni de alayım.
Bir elmas açıyorum, iki yüz altmış iki bin elmas geliyor. Niye böyle?
<chuckles> Şimdi bak benden ne kadar gelecek? En yükseğini aldım. beş yüz seksen dokuz bin.
Ben bir iki milyonluk sandık açacağım.
Onun yerine şeye mi gitsem ya? O kapıyı mı açsam beş milyona?
Kapı elmasla mı açılıyor?
Evet, kapı beş milyon elmasla açılıyor. Değil mi?
Bilmiyorum ki, bakmadım ki.
Bakayım. beş, aynen beş nokta iki milyon.
Yapacak bir şey yok. Ben buradaki sandığı açtım.
Ne geldi?
Bakıyorum bir dakika. yüzde dokuz yüz.
Oha!
En yükseği. Neredeyse en yükseği. En sondaki ne kadar istiyor Hüseyin şey? E, bilgisayar falan.
Ne?
Kaç milyon istiyor onlar?
E, iki, iki yüz milyon galiba. Tekrar bakayım. Yok la, burası yeni mi? Yok, eski. iki yüz milyon.
Düzgün bak.
iki yüz yirmi yedi, yani beş, altı yüz milyona gel buraya.
Düzgün bak. altı yüz milyon.
Evet, altı yüz milyona gel ki.
He, şimdi şöyle bir geçelim bakalım şuraya. Customize yapayım.
Ben yeni yerdeyim. Ben yeni yerdeyim. Bak ne kadar istiyor biliyor musun? yedi yüz otuz beş milyon en ucuzu şu an. Hatta alayım.
Ay yapacak bir şey yok. Ben şu anda full... Ya kaç milyon demiştin sen az önce? altı yüz milyon mu demiştin?
Ee, altı yüz milyon evet ya. İkisi toplamı altı yüz.
Ama altı yüz milyon çerez parasıymış benim bu.
<chuckles>
Onu fark ettim oğlum. bir milyarım var şu anda benim.
Ama bak şey mesela şimdiki yedi yüz milyon istiyor.
Ama yapacak bir şey yok.
Ben de şu yeni chest'ten açayım bakayım. Oğlum artık tek tu-, tek şeyle taşla bir milyon oluyorum.
Oğlum bayağı hızlı ilerledik ya. Ama dört bin aboneyken bu kadar para gelmesi çok saçma oldu.
<chuckles> Benim sekiz bin abonem var. iki milyon.
Hop.
altmış yedi milyona da varmış. Acaba onda ne var?
Şunu da açalım şöyle. Gitmişken ben artık yeni malzemeler alıyorum. Fullüyorum onu.
Ya sekiz yüz yirmi ne be?
Hadi bakalım. Şimdi bu iki yüz yirmi yedi milyon aldım. Bu ne kadar? Bu da iki yüz yirmi yedi.
sekiz yüz altmış. Hadi son kez açayım da bari.
Yeni kapı yeni kapı yazmıyor üzerine nasıl gireceğim.
Ee, şey yapacaksın. Kamerandan çık. Kapıya tıkla. Kamerasız kapıya tıkla.
He.
beş nokta iki milyon olması lazım.
Bura nere lan? Oğlum beni başa attı.
Sen girdin mi o kapıdan?
Evet.
Tekrar gir o kapıdan.
Niye öyle yaptı?
Bilmiyorum. Bende de öyle yaptı ya. Bir tuşa basmışsındır girerken belki de.
Ya oğlum gene attı beni. Aa, beni istemiyorlar.
Seni niye atıyor lan?
Beni istemiyor mağazada.
Sen o parayı, sen, sen parayı ödedin mi? Parayı ödemeden mi girmeye çalışıyor acaba?
Yo. Parayı ödeyeceğim yer yok işte, onu soruyorum sana ben. Parayı nerede ödeyeceğim?
Ha, onu bilmiyorum.
Sen nasıl ödedin?
E, ben ödedim parayı oğlum.
Sen nasıl ödedin?
Oğlum kırmızı kapı değil, diğer tahta kapıdan gireceksin.
Hemen kırmızıdan giriyorum.
Al işte.
Tahta kapıdan. Aa tamam, çıktı ekran, onu desene. Ödedim, geçiyorum.
Bu okudum, kabul ediyorum.
Aha. Oğlum buralar neymiş böyle ya? Şu ikinci sandalyeyle başlayabilirim direkt işime. Kırmızı dolar geliyor, ne o ya?
Kırmızı olan. Onlarla şey alıyorsun galiba.
Craft yapılıyor.
Ee, yok craft değil.
Craft da.
İşte şey yapıyorsun. Odana ne deniyor ona? Furniture. Sandalye falan alıyorsun.
Ha, dekoratif şeyler. Furniture.
Aynen.
Dekoratif. Evet. Şimdi şu sandalyemizi bir buradan kaldıralım. Bunu koyalım. Bakalım ne kadar ediyor. Evet, direkt milyarlarla konuşmaya başladım ben artık.
on milyarım var oğlum şu an.
Craft'a tıklasam ne çıkacak? Bu neymiş? Bunlar elmas istiyor.
Bak craft'ı ne yapıyorsun biliyor musun? Oraya gitti mi sen? Şu markete. Sağda bir tane daha farklı bir yer var.
Hiç umursamadım ben onu.
Materyal diyor. Oraya bir bak. Orada bir ben de anlamadım onu. Az önce gittim ama hiçbir şey anlamadım.
Aa, şu anda bizim ilk almamız gereken üç tane e, İngiliz anahtarı, şey böyle ne denir o, altıgen vida gibi bir şey. O vidadan üç tane almam lazım. Büyük ihtimalle o elmas kasmamıza yardımcı oluyor.
Hmm.
Biri gri elmas yapıyor, biri mavi elmas yapıyordu. Furniture. Sen dediğin yer furniture odası mı?
Hayır şey materyal odası galiba dediğim yer.
Benim girdiğim yer sadece furniture var.
O furniture aynı şeyden de bahsediyor olabiliriz ya benimki. Benim kaç kırmızı box'ım var?
Aa, bir dakika, bu ne?
elli beş tane red şeyim varmış.
Aa, evi genişletebiliyorsun.
Neyle?
Normal düz parayla.
Ne kadara?
Ee, başlangıçta yani şu anda sekiz yüz otuz beş milyar istiyor. Bayağı bir büyüttüm ben evi çünkü.
sekiz yüz otuz beş milyar. Sen nerede büyüttün onu?
Şeyde e, furniture yerinde.
Ben de bir büyüteyim orayı.
Oğlum evim büyüdü, çok güzel oldu ya.
Heh, şöyle. Evim bir güzel oldu, dur. Hep istediğim.
Nereden büyüttün lan evi?
Expand var duvarda.
Ha. Expand.
Aa, oyuncu koltuğu değiştirebiliyorum. Sarı renk alayım.
iki yüz yirmi yedi milyon okey. Şey, o, o neymiş öyle?
Kırmızı varmış, kırmızı alayım. Oğlum çok iyi, biz bunu niye başta görmedik?
E oğlum ev style'ını da değiştir. Rengini de falan değiştirebiliyorum.
Benim evi görsene bak, yemyeşil. Gördün mü benim evi?
Nerede ev?
Benim evi zaten görürsün.
Aa gördüm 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 yemyeşil.
Oğlum ev kocaman oldu ya sonunda.
Oğlum benim bayağı param var. Ben bir upgrade yapayım ya.
Ben bilseydim bunu başta yapardım ya. Çok geç öğrendim. Çok geç oldu.
Meğer kapıdan girebilir miyim?
Pek hoş olmadı ya.
Şimdi ne kadar var? Oğlum bende otuz altı var dur. İki tane sekizden alayım.
Ben bu arada şöyle yapıyorum. Şunu kaldırdım. Onun yerine bunu aldım. Şöyle yaptım. Biraz değiş değiş. Bir şeyim çok güzel oldu.
Oğlum bir tuşla on kaç? on iki milyon taş geldi.
O harbi mi?
Evet.
Ya güzel ya. Buna böyle yoğunlaşılsa çok güzel şeyler çıkar bu arada. Şu an çok da böyle fokuslanamıyoruz ya.
Öyle öyle.
Bir yere kadar fokuslanabiliyoruz.
Ben şu, ben şu en pahalı şeyi açmak istiyorum ya sandığı. altmış yedi milyondu galiba o.
Açabilecek misin? Alabilecek misin?
A- açacağım şu an elli yedi var. Bir tane daha gel- tamam geldi. Açıyorum.
Aç bakayım ne geldi?
Bak binden başlıyor galiba. bin yirmiden başlıyor en ucuzu.
Yüzde kaçlık geldi söyle bana.
Hadi bakalım. Hadi lan iyi bir şey gel. Bir yüzde bin yüz kırk kırmızı.
Hadi be. Ben iki milyonluklarla devam ediyorum yoluma.
<chuckles>
Neyse. Canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay ve yüzde yirmi sekiz sekiz yüz yirmi geldi.
Bye bye.